New World Wolves. Hatta bunu sağ tarafa bile çekebilirim. Güzel logolar ya. Beta'dan sonra oyun açıldığı gibi sıfırlanma olacak. Onun duyurusunu aldık. Yani gelen maillerde falan yazdılar abi. Beta oynanacak 2 hafta boyunca. Daha sonrasında sıfırlanacak. Başka sormak istediğiniz? Sen niye o zaman bundan sonra? Beklerim abi. Discord'da da beklerim. Ünlem New World yazarak gelebilirsiniz. Şimdiye kadar 4 tane Ally ile başlayacağız oyuna. Ya Ally mantığı yok ama bir şekilde biz kılıfını uyduracağız. Zaten oyunda az buçuk biliyoruz neyin nasıl olacağını. O benim kendi Discord'um DC. Ünlem New World bizim New World Discord'umuz. İsteyenleri, gelmek isteyenleri beklerim abi. Sıfırdan oyunu bir test edeceğiz, bakacağız, edeceğiz. Yani 40-50 kişi olmamız çok önemli açıkçası en azından. Herkes için çok çok tatlı olacak. Onun dışında sormak istediğiniz bir soru olursa lütfen çekinmeyin abi. Hani Discord'a geldim de işte Berke ben sizin klanda oynamak istemiyorum. Ama işte ne yapılıyor, ne ediliyor bu lanet oyunda diye sorularınız varsa yine sorabilirsiniz bana. Ki bu 5 gün için ben sürekli yayın açacağım. Hani bilgilendirmek amaçlı. En azından klasları gösteririz bir gün. Ne bileyim bir gün harita üstünde konuşuruz. Nerede oynamak mantıklı. New World. Reis oyun direkt mi açılıyor beta falan mı? Betasında 2 hafta beta olacak. Ağustos hatta ertelendi oyun. Tekrardan New World'e bir bakayım abi. Bir saniyenizi rica ediyorum. Hatta size de şöyle oyun vereyim. Bir gün ertelendi oyun galiba. 109 lira. Bu arada alın. Bakın söylüyorum fiyatı artacak bu oyunun. Ya 31 Ağustos yine aynı. 6 haftası kalmış. Yani bir de şöyle göstereyim. New World standart tık tık. Yani bizden birçok insan aldı, istek listesine de ekledi. Öyle bam bam gireceğiz abi. Amazon'un bazı oyunları tutmamış ama şöyle bir güzel yanı var bunun. Geliştirmeye çok açık bir oyun.
Ben Deluxe aldım abi. Kendi sitesinden alırsanız da bu arada Steam'e yönlendirecek sizi. Steam kodu verecek. Steam'den almanız çok çok mantıklı. Zaten Steam kodu verecek. Bizim neredeyse tüm herkes aldı aynen. Böyle sağlam bir başlangıç yapacağız. Oyunun tutmama gibi bir olasılığı yok. Büyük kitleler başlayacak. Deluxe ile tek farkı şu bu arada normalinin sadece kostüm vermesi. Yani kostüm seviyorsan Deluxe al. Sevmiyorsan normalini alabilirsin. Zaten çok da bir farkı yok. Hatta bakalım abi New World. Neden bakmıyoruz ki yani? Ne farkı var Deluxe'le? Evet. Bugün chat'i de bir sol tarafa alayım ben. Sağ tarafa. Deluxe ile normalin arasında hiçbir fark yok. Bu arada 5 gün 1 saat kaldı. Yani bu saatlerde açılacak. Öyle söyleyebilirim size. Şu sayfayı bir yenilersem çok çok tatlı olacak. Bunu sitede görebiliriz ya. Aha, benim yan ekran patates oldu, dur. OBS kısalım biraz. Hah. Newworld.com. Şimdicik pre-order diyorsun abi. Deluxe Edition'da ne veriyormuş? Woodsman Armor Skin veriyormuş. Hatchet Skin veriyormuş. Pet veriyormuş. Emote seti veriyormuş. Digital Art Book veriyormuş. Tamam mı? Close Beta Access vesaire, Emote, Guild vesaire vesaire. Burada ne veriyormuş? Close Beta Access'i yine alıyorsun. Güzel oyun ya. Ben sevdim yani. Bayağı bir başlıyoruz biz Golden Shot. Bunu zaten alıyorsun. Title alıyorsun, emote alıyorsun. Vesaire vesaire. Yani normaliyle Deluxe arasında sadece kostüm farkı var. Kostüm alıyorsun abi. Woodsman Armor. Hatta Woodsman Armor'a bakalım. New World. Woodsman Armor Skin.